Herkese merhaba. Otomasyon sistemlerinde haberleşme eğitimine hepiniz hoş geldiniz. Ben ilk derse başlamadan önce sizlere kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu eğitimde endüstriyel otomasyon projelerinde kullanılan haberleşme sistemlerini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Şimdi gelin kursumuzun içeriğine ve bu süreçte neler öğreneceğimize hızlıca bir göz atalım. Endüstriyel otomasyon denildiğinde tek bir sistemden değil, birlikte çalışan birçok altyapıdan söz ediyoruz. Her biri kendi görevini yaparken bu sistemlerin birbirleriyle iletişim kurması oldukça önemlidir. İşte biz buna endüstriyel haberleşme diyoruz. Bu eğitim boyunca otomasyon sistemlerinde farklı cihazların birbirleriyle nasıl veri alışverişi yaptığını, hangi protokollerin hangi durumlarda daha uygun olduğunu anlatacağım. Büyük bir üretim hattında PLC'den sensöre, motor sürücüden SCADA sistemine kadar birçok bileşenin haberleşmesi gerekir. Bu da öyle rastgele yapılacak bir şey değildir. Belirli kurallar, standartlar, protokoller çerçevesinde sağlanan bir yapıdır. Günümüzde sahada en çok karşımıza çıkan haberleşme protokolleri Profinet, Profibus, Modbus ve OPC haberleşmedir. Her biri farklı sistemler ve ihtiyaçlar için tasarlanmış. Hangisini seçeceğimiz kurduğumuz yapıya ve hedefimize göre değişmekte. Biz de bu kursta sadece teorik bilgiler üzerinden ilerlemeyeceğiz. Aynı zamanda bu protokollerin nasıl kurulduğu, nasıl devreye alındığı ve nelere dikkat edilerek seçilmesi gerektiğini uygulamalarla, örneklerle inceleyeceğiz. Hazırsanız gelin başlayalım. Şimdi önce şu soruyla başlayalım. Biz neden endüstriyel haberleşme sistemlerine ihtiyaç duyarız? Küçük çaplı uygulamalarda, örneğin daha önceden de yaptığınız gibi PLC'ye bağlanacak olan inputlar, buton, kontaktör gibi elemanlar doğrudan PLC'nin giriş çıkış kartlarına bağlanabiliyordu. Çünkü PLC ile saha elemanları arasında birkaç metre vardı. Kablolar çekip işi bitirebiliyorduk. Ama gerçek hayattaki büyük projelerde işler bu kadar basit olmuyor. Düşünelim, bir fabrikanın otomasyon projesini yapıyoruz ve burada PLC bir kontrol odasındayken saha ekipmanları ise fabrikanın diğer ucunda. Mesafeler 100, 200, 500, hatta bundan daha fazla uzunlukta olabilir. Şimdi böyle bir durumda her bir cihaz için, her bir sensör için tek tek 500 metre kablo çekmek çok da mantıklı olmayacaktır. Çünkü bu şekilde hem ciddi bir kablo maliyeti, fazladan iş gücü hem de kurulumda zaman kaybı anlamına gelmektedir. Bu noktada bize farklı bir çözüm gerekiyor. Kontrol odasındaki PLC'ye değil de o uzak bölgeye kurulmuş olan Remote I/O modülüne Bu bağlantıları yaparsak ve Remote I/O modülünden tek bir kabloyla PLC'ye gidersek sorunumuz çözülmüş olur. İşte burada tek bir haberleşme kablosu derken örneğin Profinet, Profibus, Modbus gibi protokolleri kullanarak tüm bu sinyalleri PLC'ye taşımaktan bahsediyoruz. Böylece hem kablodan hem zamandan hem işçilikten tasarruf ederken sistemimiz de daha düzenli, sade ve bakımı kolay bir hale gelmiş oluyor. İşte bu yüzden elimizde böyle bir güçlü yöntem varken artık klasik yöntemle ilerlemeyip bu yolu kullanıyoruz. Peki ne yapıyoruz? PLC'nin giriş çıkış kartlarını doğrudan panoya değil, uzaktaki I/O modüllerinin yanına alıyoruz. Yani sinyalleri tek tek PLC'ye taşımak yerine saha elemanlarının bulunduğu yerde topluyoruz. Sonra bu I/O kartlarının bağlantılarını yapıyoruz. Bir haberleşme protokolü sayesinde buradan gelen tüm verileri sadece tek bir kabloyla PLC'ye ulaştırıyoruz. Resimde de görüldüğü gibi 300 metrelik mesafeyi tek bir kabloyla, yeşil kabloyla taşımış olduk. İşte endüstriyel haberleşme sistemlerinin olayı da bu aslında. Sinyalleri düzenli, güvenli ve düşük maliyetle taşımanın bir yolu. Bütün bunların yanında aslında şöyle de bir gerçek var. Tüm sinyalleri tek bir kablo üzerinden taşımak çok pratik gelse de bu yöntemin de bir zayıf noktası var. Sistemin tamamı o kablo üzerindeki bir hata durumunda etkilenebilir. Yani tek haberleşme kablosu bir yerde koparsa, arıza yaparsa sadece cihazla değil bütün sistemle iletişimimiz kopabilir. Bu da elbette kabul edilebilir bir risk değil. Özellikle bazı hassas noktalar için. Bu yüzden kritik sinyalleri burada göründüğü gibi acil stop butonunu sistem güvenliği ve kararlılığı için ayrı bir hattan taşıyoruz. Bu sinyalleri doğrudan PLC'nin yanındaki giriş kartına bağlıyoruz. Böylece eğer haberleşme hattı çökerse bile kritik sinyallerden devam edebiliyoruz. Sistem durmuyor, sadece haberleşme koptuğu yer etkileniyor. Bu da bize zaman kazandırıyor ve daha güvenli bir yapı elde etmemizi sağlıyor. Evet, şimdi de iletişim kuracağımız otomasyon birimlerine birlikte bakalım. Otomasyon projelerinde kumanda tarafında genellikle 3 ana pano bulunmaktadır. Bunlar ana kontrol panosu, RIO panosu ve MCC panosu. Sırayla bunları inceleyelim. Ana kontrol panosu sistemin beyni gibi çalışmaktadır. İçinde PLC bulunur ve tüm sistem buradan yönetilir. Çoğu fabrikada bu pano ayrı bir odada, yani otomasyon odasında konumlandırılır. Hem güvenlik hem de erişim kolaylığı tarafından bu yöntem tercih edilmiştir. RIO panosuna geçtiğimizde RIO dediğimiz şey aslında Remote I/O ifadelerinin kısaltılmış şeklidir. Yani uzaktaki giriş çıkış birimlerini temsil eder. Bu panolar genellikle sahaya yakın bir noktaya yerleştirilir. Sahadaki buton, sensör gibi elemanlar buraya bağlanır ve buradan alınan sinyaller tek bir haberleşme hattıyla ana kontrol panosuna taşınmaktadır. Az önce de konuştuğumuz gibi.
Eğer sahada çok fazla giriş çıkış varsa tek bir RIO panosu bize yeterli olmaz. Birden fazla RIO panosunu eklememiz gerekir. Bu durumda da aynı bölgedeki birkaç RIO panosu kullanılır. Bunlar birbirleriyle haberleşir. Daha sonrasında tek bir hat üzerinden yine aktarabiliriz. Geldik son panomuza. Bu da MCC panosu, yani Motor Control Center, Motor Kontrol Merkezi. Bu panolar genellikle motorlara yakın yerleştirilir. İçlerinde motor sürücüleri, kontaktörler, şalt malzemeleri gibi elemanlar vardır. Ana kontrol panosundan gelen sinyaller bu MCC panosuna ulaşır ve biz buradaki sürücülerle sahadaki motorlarımızı çalıştırırız. Yani sistemin merkezi bir yandan kararları verirken RIO panoları veri toplar, MCC panoları da işi sahada yürütür diyebiliriz. Şimdi isterseniz bu panoların içine biraz daha yakından bakalım. Ekranda şu anda bir ana kontrol panosunun içini görmekteyiz. Sol taraftan başlayacaksak altta bir transformatör görüyoruz. Bildiğimiz gibi yüksek gerilimi düşürüp panodaki diğer bileşenlere uygun hale getirmeye yarar transformatörler. Düşürülen bu gerilim üstte bulunan devre kesicilerine yönlendirilir. Devre kesicileri panoya enerji verip kesmemizi sağlar. Özellikle de montaj ya da bakım yapılacağı zaman devre kesicileri kritik bir öneme sahiptir. Ayrıca sistemin ani gerilim dalgalanmalarına karşı korunmasında önemli rol oynayan farklı bileşenler bu panoya dahil edilmektedir. Solda alt kısımda network switchlerini görüyoruz. Bu switchler üzerinden sistemdeki endüstriyel haberleşme bağlantılarımızı yapmaktayız. Yine sisteme 24 voltluk güç kaynağımız da eklenir. Bu güç kaynağı transformatörden aldığı enerjiyle çalışır. Çıkışında 24 volt DC enerji üretmektedir. Bu düşük gerilimle hem PLC besleriz hem de saha elemanlarından buton, kontaktör vesaire enerjiyi sağlamış oluruz. Saha elemanlarına enerjiyi sağlamış oluruz. Sağ kısımda ise PLC'miz bulunmakta. PLC ile birlikte terminal bloklarının da bu yapıya eklendiğini görüyoruz. Şunu belirtmekte fayda var. Profesyonel bir sistemde kablolar doğrudan PLC'ye bağlanmaz. Bunun yerine bağlantılar bu terminal bloklarına yapılır. Bu sayede hem kablo yönetimi düzenli olur hem de bakım yapmak çok daha kolay hale gelir. Yani sahada bir butonu bağlayacağımız zaman gidip doğrudan PLC'nin kapağını açmıyoruz. Onun yerine terminal bloğuna bağlantı yapıyoruz ve işimizi güvenli bir şekilde halledebiliyoruz. Bu yaklaşım sayesinde sistem güvenliği ve uzun vadede sürdürülebilir olmasını hedefliyoruz. Şimdi RIO panelimizin iç kısmına bakalım. Daha önceden bahsetmiştik, RIO panellerin içinde giriş çıkış modülleri bulunur. İşte burada gördüğümüz modül ET200 serisine ait bir cihaz aslında. Genelde ET200S ya da ET200SP modeli olarak karşımıza çıkar. Bu cihazlar uzak I/O çözümleri için kullanılmakta. Saha elemanlarının bağlantılarını doğrudan bu modüle yapıyoruz. Ardından da tüm bu sinyallere tek bir Profinet kablosu üzerinden PLC'ye iletildiğini görmekteyiz. Şimdi bu modülün yapısına biraz daha yakından bakalım. En solda duran parça bizim ana modül dediğimiz kısımdır.
Bu modül sistemin hem haberleşmesini hem de yönetimini sağlar. Hemen yanındaki parçalar ise bizim ihtiyacımıza göre ekleyebileceğimiz modüllerdir. Ne gibi modüller olduğuna baktığımızda digital input, digital output, analog input, analog output kartlarımız olur. Yan yana sıralayarak sistemin ihtiyacına göre yapılandırdığımızı düşünelim. Peki bu modülleri nasıl besleyeceğiz? Önce 24 voltluk bir güç kaynağıyla ana modülü besliyoruz. Ardından kök modül dediğimiz parçaya da aynı şekilde enerji bağlıyoruz. Bu ikisini besledikten sonra sistem otomatik olarak diğer modüllere enerjiyi dağıtıyor. Son olarak hangi saha elemanını bağlayacaksak sensör, buton, sinyal cihazı hepsinin artı eksi uçlarını da bu modüllere bağlıyoruz. Sistem bu verileri Profinet kablosu üzerinden doğrudan ana kontrol panosuna ulaştırıyor. Böylece uzak noktadaki tüm verileri merkezdeki PLC'ye tek bir hat üzerinden hızlı ve güvenli bir şekilde iletmiş oluyoruz. Evet, aslında böylelikle son slayda gelmiş olduk. Daha önceden konuştuğumuz otomasyon sinyallerinin PLC'ye tek bir kablo halinde taşınmasıydı. Ama bu kabloyu rastgele çekemeyiz. Bunun için bütün sistemin aynı dili konuşması gerekir. Yani mutlaka ortak bir haberleşme protokolü seçmemiz gerekir. Bu haberleşme protokolü nedir, ne olabilir? Profibus, Profinet, Modbus veya OPC olabilir. Profibus ve Profinet'i incelediğimizde Siemens tarafından geliştirilmiş protokollerdir. Bunlar Siemens'in kendi ürünleri arasında gayet stabil ve düzgün çalışabilir. En verimli sonuçlar Siemens'e alınsa da bu protokollerle başka cihazlarda haberleştirilebilir. Modbus daha esnek bir çözümdür. Markadan bağımsız olarak çalışır. Örneğin elimizde Siemens'in bir PLC'si var veya başka bir motor sürücü var. Delta marka bir motor sürücü var. Bu ikisini haberleştirmek istediğimizde arada köprü olarak Modbus'u kullanabiliriz. Son olarak OPC'den bahsedelim. OPC özellikle SCADA saha cihazları gibi haberleşmelerde kullanılır. Server tabanlı bir sistemdir ve farklı marka, farklı yapıdaki cihazları bir araya getirip aynı platformda konuşturabilir. Bu protokollerin her birini ilerleyen derslerde detaylıca inceleyeceğiz. Hangi protokol ne zaman tercih edilmeli? Hangi sistem hangi protokolle daha sağlıklı çalışabilir? Protokollere göre sistem nasıl kurulabilir gibi soruların cevaplarını vermeye çalışacağız. Peki neden bu kadar önem veriyoruz bu haberleşme işine? Çünkü kurulumu kolay, tek kablo, sade yapı, maliyeti düşük, arıza tespit hızı açısından avantajlı, dış etkenlere karşı dayanıklı, özellikle Profibus, Profinet kabloları dış ortama uygun ve korumalı yapıdadır. Sisteme cihaz eklemek kolaydır. Hatta bazı sistemlerde cihazı tak çıkar yaparken bile sistem çalışmaya devam edebilir. Mesela bir motor sürücüsü sistemden geçici olarak çıkardık, diğer her şey çalışmaya devam eder. Bu derste haberleşme protokollerine genel bir giriş yapmış olduk. Devamında her protokolü tek tek ele alacağız. Örnek ve uygulamalar yapacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.